Siz, siz konuşun orada, ben yeni konuğumu Hadi güle, hadi güle güle bacım.
De insan tipi var. Onlara göre ben nereye gidiyorum?
Sonra siz orada ilgilenin birbirinize.
Dokuz tip insan vardı. Dokuz tip.
Ve şimdi elli yedi yaşındaki dünya fitness şampiyonu geliyor. Kamer Pierssens. Merhaba, nasılsınız?
Merhaba.
Merhaba, sen de Uğur Başkansın, spor eğitmeni kendisinin.
Evet. Evet.
Kaç yaşında başladınız?
kırk iki yaşında.
Şöyle bir dakika, şöyle ki kırk iki yaş.
Merhaba.
Şimdi normal siz ben gibi bir kadındınız, spor falan yapmayan mı? <laughs> Hani nasıldınız? Şöyle alayım size.
Ee, hay hay. Ee, vücudum her zaman hareketi seviyordu. Ee, dans eğitimi almadan dans eden bir hanımdım kırk iki yaşından öncesine kadar. Müzikle bedenimi hareket ettirmek her zaman çok hoşuma gidiyordu.
Ha, bir tek dansı seviyordunuz spora dair yani.
Evet, evet.
Bir hemen bandınızı izleyelim, ondan sonra sohbetimize devam edelim.
The corners of my mind, I just can't seem to find.
Herkes onu konuşuyor.
My hands, I understand that I should.
Görenler hayrete düşüyor.
Take the shackles off my feet so I can dance. I just wanna praise you. I just wanna praise you.
O elli yedi yaşında bir body fitness şampiyonu. elli yedi yaşında body fitness şampiyonu olan Kamer Pierssens'ın antrenmanına konuk olduk. Gençlere taş çıkaran fiziğiyle gören herkesi hayrete düşüren elli yedi yaşındaki şampiyon Kamer Pierssens'ın enerjisinin sırrı vermek üzere yanına gidiyoruz. Sizi böyle genç tutan sır nedir Kamer Hanım?
Temelde e, koşulsuz sevildiğime inanıyorum. Kaynağım bu.
Burada ne tarz sporlar yapıyorsunuz peki?
Müzikle olan e, sporları seviyorum. E, yani müzik eşliğinde yapılan ama e, bu bir yazgı herhalde. Yaşıma uygun fitness kategorisi olmadığı için benim asıl kategorimi body fit'e kategorisine girdim. Şikayetçi değilim, hiç kimse yanlış anlamasın. E, memnunum.
Body deyince genelde büyük kaslı sporcular gelir insanların aklına. Zarif görünümünü koruyan Kamer Pierssens, body'nin farklı bir alanında çalışıyormuş.
Bir balerin e, bedenindeki kasların estetik bir şekilde tek tek çıkarılması olacak.
Genelde herkesin merak ettiği bir konu var. Böylesine sıkı bir vücuda kavuşmak için ilaç kullandınız mı Kamer Hanım?
İlaç kullanmıyorum. Kullanmamaya niyetliyim. Çok doğal bunları söylemem. Çünkü sağlık için spor yapılıyor. Ee, yani bir balerinde çıkabilecek her türlü kas estetik bir şekilde çıkacak.
İlk kez kırk iki yaşındayken spora başladığını belirten Kamer Pierssens, bir yıl boyunca bir baletten özel ders almış. Bu çalışma tüm yaşantısını değiştirmiş şampiyon vücutçunun.
Haftada üç kez e, ders aldım. Çünkü bana bir fotoğraf göstermiş ve demişti ki altmış yaşındaki bir hanımın fotoğrafı, muhteşem bir fiziği vardı. Böyle olmak ister misin bu yaşa gelince dedi. E, ben de tabii ki isterim dedim. Ve e, onunla yaptığımız bu bir yıllık e, haftada üç kez e, tekrar içeren çalışmalar sonucu vücudumdaki değişiklikleri fark edince çok heveslendim.
Sanmayın ki her şey bir anda olmuş. Bu duruma gelebilmek için çok sıkı çalışmış Kamer Hanım.
on bir ayda benim belim dört santim inceldi. Biraz zaman alıyor.
Tüm bu meşakkatli çalışmalarınızın sonunda Body Fitness şampiyonu olup kupa kazanmanın mutluluğunu yaşadınız.
Bir tane e, Türkiye şampiyonluğu bana lütfedildi. E, kupam var, madalyam var ama onlar hiç önemli değil. Yani yaptığım şey çok önemli, onu seviyorum, yaptığım şeyi seviyorum.
Hanımlara gençlik sırlarını veren Kamer Pierssens bakın neyi öneriyor ilk önce.
Öncelikle kendilerinin e, birer prenses olduklarını mutlaka hatırlamaları lazım. Bu çok önemli, bunu vurguluyorum. İnsanın değişmesi ancak kendini olduğu gibi kabul ederse mümkün oluyor. Bu çok önemli. Kendilerini oldukları gibi sevmeleri lazım. Bütün hanımların, bütün insanların.
Spor yaptıkça bedeninin gençleşip sıkılaşması kendisini daha da iyi hissetmesini sağlamış Kamer Pierssens'ın.
Yani hissediyorsunuz bunu, daha hafif oluyorsunuz, daha e, kıyafetlerinizi mesela üç ayda bir tadilat için terziye götürmek zorunda kalıyorsunuz.
Haftada en az beş gün antrenman yapan şampiyon bodyci için spor yapmak en az nefes almak kadar önemli bir ihtiyaç olmuş.
Ben duramıyorum. Eğer iki gün spor yapmazsam fena hissediyorum gerçekten.
Spora başladıktan sonra giydiğiniz kıyafetlerin bedeni de değişti herhalde Kamer Hanım.
kırk beden idim. Yani hem üst ve hem altı kastediyorum. Şimdi tabii bu olaya girince çalışmalara alt ve üstte beden farkı oluyor. Üst kırk beden olarak kaldı ve büyüyor. Ee, alt otuz dört otuz altıya düştü kırk bedenden.
Spor salonuna gidemeyen hanımlar için bir öneriniz var mı peki Kamer Hanım? Bu sıkılıkta bir vücuda evde spor yapılarak da ulaşılabilir mi?
Bunun yeri yok. Yani eğer yürekte bu varsa her yer yüreğe uyum sağlamalı.
Hanımlar ekran başına Türkiye'nin elli yedi yaşındaki ilk body fitness şampiyonu Kamer Pierssens sıkı bir vücuda sahip olabilmeniz için neler yapmanız gerektiğini anlatacak.
Düz bir karnın kadını ne kadar güzel gösterdiğini iyi bilen Kamer Pierssens etkili bir mekik hareketi gösteriyor öncelikle.
Şimdi burada e, önemli olan boynumuzdan kuvvet alarak değil, e, karın kaslarımızı kullanarak kalkmamız. Başta zorlanacaklar hiç yapmadılarsa e, iki tane yapsınlar, ertesi gün dört tane yapsınlar ve bu şekilde e, damlaya damlaya göl oluyor.
Karını sıkılaştıracak bir hareket daha gösteriyor şimdi de şampiyon bodyci.
Bu da bir karın hareketi. Burada esas olarak yukarı bakıyoruz ve mümkün olduğu kadar ayak parmaklarımıza dokunmaya çalışıyoruz.
Hanımların sıradaki hareketi yapması hem çok kolay hem de bir o kadar etkili.
Biraz omuzdan kalkıyoruz ve sanki bir halat, bir halat çekiyor gibi.
Ve sıra geliyor hanımların en çok şikayet ettiği bölgeye. Düzgün bir kalçaya sahip olmak isteyenler için mucize bir hareket gösteriyor Kamer Pierssens.
Beni üç ayda bir pantolonlarımı tadilatçıya götüren hareket budur. Eğer günde üç kere yaparlarsa söyleyeceğim sayıda bir hafta içinde pantolonları, e, popo kısmı ve bel kısmı üzerlerinde döner.
Kalçaları kısa sürede şekle sokacak olan bu hareket bakın nasıl yapılıyor.
Bu hareketten yüz kere. elli ile başlasınlar veya onla başlasınlar. Çünkü eskiden ben bu hareketi ilk öğrendiğimde ayağım, bacağımı kaldıramıyordum. Bu sefer yukarı kaldırıyoruz. Yine böyle. Ben genellikle yüz yüz elli yapıyorum.
Günde üç kez bu hareketleri yapan hanımların kısa sürede sonuç alacağını da özellikle belirtiyor Kamer Hanım.
Günde on beş dakikalarını buna verirlerse bir hafta en fazla on gün içinde farkı görecekler.
elli gençlere taş çıkaran Kamer Pierssens hanımları forma sokacak son bir hareket daha gösteriyor.
doksan derece olarak yukarı indirip kaldırıyorum.
Gerçekten bravo. Şimdi kırk iki yaşında spora başlıyorsunuz ve elli yedi yaşında nereye gidiyorsunuz? Macaristan Dünya Şampiyonası Body Fit Büyük Bayanlar yarışmasına gideceksiniz.
Evet, doğru.
Şaka gibi yani. Bu kadar zaman içerisinde.
Öyle, öyle ben de kendimi buluverdim.
Peki aile falan ne dedi bir anda siz böyle bir anda spor yapmaya başladınız ve böyle deli gibi mi yapmaya başladınız?
Aa, onlar benim her zaman spora olan merakımı biliyorlardı. Ve onların yanında da deli gibi spor yaptığım zamanlar oluyordu evin içinde de. Onun için e, bunun belki biraz tescillenmesi gibi oluyor onlar açısından bu durum.
Hayır mesela kırk ikide başla, kırk ikide başlamadınız mı daha önce?
Evet, evet.
Ha işte kırk iki yaş hani bir anda kadın spor yapmaya başlıyor. Ne oluyorsun kızım sen demedin mi delirdin mi diye.
Demediler, demediler, demediler. Sadece benim onları bu konuya dahil etmem için gösterdiğim çabadan uzak kalmak için beni kendi <laughs> halime bıraktılar.
Uğur Bey'le ne zaman, siz ne, ne kadardır çalışıyorsunuz? Hep siz mi vardınız yani bu kadar yıldır?
Ee, hep ben yoktum. Bizim salonumuzda son bir senedir e, çalışıyor.
Yok.
Daha doğrusu bir senedir programlarını açmaya başladık.
Aslında yarışma öncesi başladık tam çalışmaya tabii.
Ha yarışma öncesi.
İki buçuk üç ay kadar özel ders şeklinde.
Peki bu hareketli, ay bakar mısınız yani şu ekrandaki? Bayağı
O daha iyiyim şimdi. Her gün ileri gidiyorum. Daha iyiyim.
Her gün daha mı ileri gidiyorsunuz?
Evet, o kötü halim.
Hadi ya.
O on beş Eylül ediyorum.
Beslenmenize de dikkat ediyor musunuz?
Çok önemli.
Ne yersiniz?
Ediyorum.
Biz biraz önce konuşuyorduk çikolata yesek mi yemesek mi?
Aynen biz de yemek konuşmaya devam ediyoruz.
<laughs> Yemek mi konuşuyorsunuz hala?
Ne yesek diye düşünüyorduk burada. Size baktıkça iştahımız açıldı vallahi.
Çikolata konuşuyorduk.
Protein ağırlıklı yiyorum doğal olarak.
Hmm.
Ee, çikolata yediğim zamanlar da oluyor tabii. Ama e, şimdi bir şampiyonaya hazırlandığım düşünülecek olursa e, protein ağırlıklı e, hani beslenmem normal, evet.
Beslenmeniz çok daha iyi. Peki e, öne şampiyonada?
Aa, masterlara bir ödül yok.
Hadi ya.
Evet. Evet.
Öylesine.
Öyle.
Kupamızı alıp geleceğiz.
Ödülümüz kupamız diyorsunuz.
<laughs>
Evet.
Hadi birkaç tane bize hareket gösterirseniz çok seviniriz.
Tamam.
Şöyle bir vücudunuzu da görürüz, hem ceketinizi çıkartın. Aa, aa vallahi kadın. E, gerçekten elli yedi ay benim. Ah gülüm.
Çok yakışmış rujunuz ve eteğiniz o kadar uyumlu ki bugünün renkleri.
Evet, gülümü de Erol Büyükburç verdi.
Evet, çok zarif.
Şey, fotoğraflara bakıyorum, görüntülere. Dişiliğinden hiçbir şey kaybetmemiş Sabah.
Evet ya, bazen böyle çirkin kaslar falan olur.
Um, ben
Öyle değil.
Evet.
Ya çirkin kas ya.
hormon kullanmıyorum.
Kim
Ha, hormon kullanmadınız.
Hor- hormon almıyorum, yani ilaç almıyorum ve almayacağım ve e, bir balerin görünümündeki kas çıkması söz konusu olacak.
kullanmıyorsunuz? Ha, hormon ha. İnce uzun kaslarınız, evet.
Evet, aynen söylediğiniz gibi. Bunu masaya belki zahmet olacak, teşekkür ederim.
Ki şey, hani göğüsleriniz falan da yerine normalde böyle şey olur ya, daha düz olur ya.
Yok, çok güzel maşallah.
Yalan mı ayol, söylüyorum işte gördüğümü.
Evet, şimdi nasıl hareket yapayım?
Gerçek hiç yedi gibi de değilsiniz.
Değilim, değilim. Ben de düşündüğüm zaman
Bak Sabah, bu bize moral.
Ha?
şaşırıyorum.
Bize moraldir bu.
Yani yol yakınken spora başlama.
Evet, evet,
Hayır, kendini bırakıp da ay benden geçti, kaç yaşına geldim artık diyen kadınlara siz bir ümitsiniz. Teşekkür ederiz gerçekten.
evet, evet. Ben teşekkür ederim.
Gerçekten öyle. Evet, şimdi siz e, şöyle dönün kameraya doğru, öyle yapın hareketleri ki görsünler.
Hı hı. Tamam, yardımcı olmak ister
Büyük
Sen de
misin?
kas grubundan başlayalım, kalçayla gösterelim.
hangi kaslar?
Tamam, ben saçlarımı bir çabucak toparlayayım.
Bu şeylerde ben bir kere gittim şeye, spor kulübüne, akşamüstü saati, böyle erkeklerin işten çıktığı saat, kızlar hazırlanıyordu içeride. Ben de şey, hastayım, buhara gireyim de hani sinüslerim açılsın diye gitmiştim. Aa, bir baktım kızlar hazırlanıyor, saçlar fönlü, allıklar sürülüyor, rujlar sürülüyor. Ay koca bulmaya mı gidiyorsun, spor yapmaya mı belli değil, korkunç vaziyette yani. Değil mi? Mesela böyle kızlardan hoşlanılıyor mu Memo? Sen de gidiyorsun öyle yerlere spora.
Nasıl?
Ha, şey bir geliyor, spor yapmaya kokoş.
Kokoş.
Terlemiyor, saç maşalı, rujlu.
E kendini belli ediyor tabii canım.
Ruju, allığı, göz kalemi, rimeli falan.
İğrenç. İğrenç.
Sen de bak İzmirlisin, yazın Çeşme'deyiz. Oradaki bazı kulüplerde, plajı, plajda da var öyle kızlar.
Evet.
Denize girmiyor ki fönü bozulmasın, makyajlı.
Aa, ay evet ya.
Biliyorsun ya, gerdanlıklı falan oturuyor.
Ha, hadi.
Hadi o salak da onu beğenen erkek daha da salak yani artık.
Helal olsun bunu dedin ya.
Yüzüstü.
Bravo.
Ay arkanı dönme kız bize. <laughs>
Evet.
Evet, anlatalım. Bu ne hareketi?
Ee, gluteus yani kalça hareketi.
Kimin?
Kalçamızı çalıştırmak için
Kalça çalıştırma
Gluteus.
yaptığımız kalça hareketi.
hareketi.
Gluteus.
Hı.
Okey, şimdi kalça çok mu yapmak lazım bundan?
Ee, yani gün aşırı spor zaten yapmak gerekiyor.
Mesela evde oturuyoruz mesela, seyrediyorlar televizyonu.
Hı hı. Hı hı.
Bu hareketi yapabilecek mi kadınlar?
Olabildiğince basic hareketleri seçiyoruz.
Sen yapıyor musun? Tamam, hadi göstereyim hareketi.
Topuklar birbirine değiyor. Bacaklar kalktı. Evde bayanlar kendi başına yaparken bir destek almasına gerek yok. Daha kolay olsun diye. Herhangi bir destek almadan sıkarak bacakları yukarı itiyor. E, level bir diyebilirim buna. Daha sonrasında, daha ilerleyen zamanlarda da
Bunu gerçekten şurada oturan bir izleyiciye yaptırtmak istiyorum. Benim işte etek var, yapamam.
nefes vererek
<laughs> Bu çok zor. En zorundan başladınız.
değil, değil, değil deneyelim mi?
Ha?
Deneyelim.
Zor bu ama.
Kendi kendine gayet rahat bir hareket aslında. Zorlayıcı değil.
Dinlemezsin gibime geliyor.
Ben yaparım da Türkiye buna hazır mı onu bilmiyorum. <laughs>
Evet.
Evet, bu kalçalar için birinci hareket değil mi? Bir de şu şey, kadınların kolları için bir şey gösterelim.
Devam edelim.
Şimdi kalça, kalçadan sonra kol, göbeği boş verin. Göbek gidiyor biraz yemezsen iniveriyor göbek. Değil mi?
Tamam.
En kolay göbek inmez mi? Tabii gaz, bir şey yiyorsun, şişiyorsun, yemiyorsun, duruyor yerinde.
Aynen, aynen. Aynen.
Evet, şu kalçanın ikinci hareketi.
Kalçadan devam ediyorum. Aha. Quadruped pozisyonu. Normal arkaya itiş yapıyoruz da.
Ayakta Şimdi bir dakika, şöyle nereye dönsün?
Yok yok. <laughs>
<laughs> Ay, eskiden şey vardı, neydi o?
Arkaya doğru ayağını itiyorsun ya.
Gece programı var.
Yasemin Evcim.
Önce çek.
Ha yani.
Kamera biraz fazla yakındı sanki. Bir de saati spor için çok uygun değildi sabah.
Daha yavaş. Gene tek başınayken desteksiz, nefes vererek.
Evet. Aa, bu çok güzel hareket.
Bu hareketi yaparken e, kaslarınızı sıkıyorsunuz ve aynı zamanda nefes veriyorsunuz açışlarda.
İnerken nefes alıyor.
Evet, iterken biraz daha düz. Evet, nefes veriyorsunuz. İkinci olarak süper set olarak yapabilirsiniz. Kalça yukarıda, biraz kıralım bizi. Yukarı doğru ufak ufak sıkıştırıyorsun. Bunu da bence bayanlar tek başına yapabilir evde.
Evet, bu tek baş.
Hazır değildir buna yani. Ben öyle söyleyeyim.
<laughs> Ben mi?
Yeterli. Ee, tabii bu hareketlerle beraber beslenme de çok önemli. Spor kadar size bildiğiniz üzere yani sadece
E herhalde. Kalça için bunlar, bir tane de oturduğun yerde şöyle şöyle bir şey yapıyordun.
Ha, o çok önemli. Tamam, onu göstereyim. O gerçekten çok önemli.
Evet, o daha rahat o bunlardan.
Evet.
Ama bana dönme. Bak şimdi ben değilim.
Peki.
İzleyiciye dönelim.
Tamam.
Boş ver beni.
Ee, bu harekette önemli olan şöyle kalçayı ters çevirmek.
Artık öterekten.
Yani yan.
Ve çok minik hareketlerle şuradaki kasılma, bu armut görünümü şeftali görünümüne çeviren hareket diyebiliriz.
Hmm.
Bundan ne kadar çok yaparsak, yüz elli yapıyorum ben, üç set mesela.
Bu güzel, bunu koltukta falan otururken de yapılır bu. Değil mi kızlar?
Yapabilirsiniz aynen, aynen çok pratik.
Ne diyorsunuz? Bir deneseniz mi acaba orada? Şöyle şöyle. <laughs> Ay hepsi bana
Bir de aynı yine buna benzer düz uzatarak.
Armutu şeftaliye çevirmek kısmını ben not aldım.
Armutun şeftaliye dönüşmesi.
Aynı şey sağ bacak için de geçerli. Ama dilerseniz kola geçebiliriz veya tekrar edebilirim.
Kola geçelim. Aynı şey çünkü sağ sol bacak.
Tamam.
Ko Tam arka kol.
Arka koldan bahsediyoruz değil mi?
Ha o şey ne o tuzluk tuzluk.
Tuzluk testi.
<laughs>
<laughs>
Evet.
Tuzluk test. Onun için normalde
Triceps.
ee, su şişesiyle de olabilir.
eline herhangi... Kimin ne?
Su şişesi.
Su şişesi.
Şöyle bir, bir litrelikler var ya. E tabii tutması biraz zor olur ama e, göstereyim ben hareketi ya da siz yapın.
Bir litre.
Yine aynı quadruped pozisyonu.
Şöyle dönelim.
Şöyle döneyim.
Sen göster, ben ardından yapayım.
Dirseğimi vücuduma yaslıyorum. Nefes vererek arkaya doğru itiyorum.
Ne yazıyor burada? Ha?
E, <laughs> nefes vererek itiyorum. Başka bir harekete geçeyim mi?
Efendim?
Başka bir harekete geçeyim mi?
Hayır, orada ne yazıyor?
Ha bu şey diyor ya e, işte yaşamak için savaş anlamı, dövüş.
Savaş mı?
Dövüş sporlarıyla uğraşıyorum aynı zamanda, o yüzden.
Ha, anladım. Başka bir siz yapın o hareketi. Biz seni
Ben yapayım.
Buyurun.
senden istemiyoruz hareketi.
Tamam.
Şekerim.
Kaç kilo eliniz
yedi
<laughs> Üç.
var?
yaşındaki kadın yapsın bu hareketleri.
Üçer. Ama normal insanların bir buçukla yapması yetiyor.
Tabii ilk başlayanlar için.
Bir buçuk, bir. Ya elinde hiçbir şey olmadan...
iki yüz elli gram.
Elinde hiçbir şey olmadan yapsan da işe yarar mı?
Yine kaslar aktivite oluyor, aktive oluyor ama e, tabii ağırlıkla daha iyi olur.
Ha. Harika.
Ya bunların aslında bir program halinde yapmak lazım.
Bu arkadaki şu şeyler için, tuzluklar için.
Evet.
Tuzluklar.
Tuzluk yalnız. <laughs> Başka bir harekete geçelim şimdi.
Evet.
Şipatak açabiliyor musunuz? Açtım ben geç.
Çok güzel açıyor. <laughs>
Açıyor mu?
Açıyorum, açıyorum.
Çok güzel açıyor. Hemen yapıyor.
Peki hiç ara veriyor musunuz spora? Her gün yapıyor musunuz?
Vay, aferin be.
Ara verilince ne oluyor?
Aa. Zaten şey ama siz zaten esnekmişsiniz.
Gel, gel.
Bunları yapmanız çok normal yani.
Evet, ben doğuştan esneyim.
Evet belli ama yani doğuştan olması bu çok zor olan bir şey çünkü. Ee, başka öyle mi?
Hadi bunu yap da görelim.
Sabah mı?
Bunda bir şey yapmak ister misin?
Başka bir hareket ne ne de?
Şey, arka kol istiyorlar.
Bunu da yap da görelim diyor. İnat etti yani.
İster şunu yapabilir misin?
Sen biliyor musun?
Neyi?
Şipatak açtım benim.
Bununla mı?
Geçen yayında açtım, bare yaptım.
Var mı?
Yo, hayır
Hadi canım.
Tamam.
yani tam tersi, çok hafif de.
Aa, tabii canım.
Olsun.
Tek kol.
Vallahi, aa, bak ben
Tek kol bu eline destek ol.
Uyduruyor mu acaba?
çok bozuldum
Bir
Ya.
Mehmet buna.
bir dirsek baksak.
Ha, şu eteğimi <laughs> örtüp de açıveririm
Yukarı doğru itiş.
Şuraya döneyim herhalde.
Şuradan.
şurada görürsün gününü.
Ayak içi karşıya bakıyor.
Ve bu da yine tuzluklar için başka bir hareket. Gir YouTube'dan da seyret Dilara'nın programında.
Dirsek sağ tarafı öne.
Göstermen lazım.
Çok teşekkür ederiz sizlere efendim. Hareketle. Ay gidiyorduk, o gidiyorduk.
Ups, alınıyor, alınıyor sandım. Hep alışım da onun alınmasına.
Yarışma öncesi. Şu ayın kaçında yarışma?
on dört on yedi Eylül, on dört varış, on beş on altı iki gün yarış.
Eylül mü?
Ay, Aralık Aralık özür dilerim. İlk yarışmada aklım kaldı hep o Eylül'dü.
Aralık, on dört Aralık. Ha tamam, okey. on dört Aralık'ta o zaman şöyle dönelim kameraya. Kamer Hanım'a başarılar dileyelim. Tabii ki size de başarılar diliyoruz. Çünkü ekip işi oldu. Çok teşekkürler.
Evet.
Çok teşekkür ederim. Efendim? Erol Beyciğim, çok teşekkür ederim geldiğiniz için.
Eksik olmayın, var olun.
Çok şekerdiniz, çok tatlıydınız yine her zamanki gibi.
Eksik olmayın, var olun. Ben e, şey e, e, uçayım. E, ha, ha, uçuyoruz hep beraber.
Nereye? Yok, hep beraber uçuyoruz. Hep beraber uçuyoruz.
Ha, tamam, ben belki siz devam edeceksiniz zaten.
Mehmet'im, hoş geldin bebeğim.
Efendim tatlım.
Ama hoş geldin şimdi.
Canım hoş bulduk.
<laughs> Teşekkür ederim. <laughs> Mehmet'im deyince kafam karıştı.
Evet. Canım. Evet.
Benim de hep aklım karışıyor.
Hayatım, çok teşekkür ederim geldiğin için.
Ben teşekkür ederim.
Sana iyi yolculuklar diliyorum inşallah.
İnşallah.
Senin de Sedacığım hemen şu ki...
Vallahi Sabahcığım ya, vallahi iyi ki...
Gel, çok şekermişsin birincisi. Gerçekten öyle.
Gerçekten mi? Sen de öylesin.
Çok tatlısın, çok şekersin, çok matraksın.
Vallahi sen de öylesin.
Ee, hemen kitabını gösterelim.
Sen bir de beni dışarıda gör.
Dişilik mi, kişilik mi? Bu kitap da çok güzel bir kitap. Böyle hoşça akşam yatmadan önce mis gibi vakit geçireceksin.
Kesinlikle onun için yazdım zaten yani.
Kakara kikiri tatlı bir tebessümle uykuya.
Diyorum ya. Suç ve cezayı beklemeyin yani. Savaş ve barış bir Tolstoy falan değil tabii. Tamamen eğlence ama
E değil tabii. Nacizane tamamen Seda diyelim.
kendimizden her şey var. Herkes bir şey bulacak onda, emin ol.